Bugün konumuz elektromanyetik dalgalar. Elektriksel yüke sahip bir parçacığı hayal edin. Yükü nedeniyle bu parçacık çevresinde bir elektrik alanı oluşturur. Bu elektrik alanı sabittir. Zamanla değişmez çünkü yük hareketsizdir. Şimdi bu yükü ivmelendirdiğimizi düşünelim. İvmelenirken parçacık belirli bir hıza ulaşır. Özel görelilik teorisine göre bu hız, parçacığın etrafında bir manyetik alanın oluşmasına neden olur. Elektrik ve manyetik alanlar birbiriyle yakından ilişkilidir. Elektromanyetik alanın iki temel bileşeni olarak birbirleriyle sürekli etkileşim halindedirler. Özellikle yeni oluşan manyetik alan elektrik alanını bozar. Bu bozulma da manyetik alanı yeniden etkiler. Adım adım elektrik ve manyetik alanlar birbirlerini etkileyerek karşılıklı bozulmalar yoluyla sırasıyla değişir. Parçacığa verilen hareket, elektrik ve manyetik alanlar aracılığıyla ışık hızıyla yayılıp uzay boyunca ilerleyecektir. Bu olaya elektromanyetik dalga denir. Parçacığın ivmesine bağlı olarak elektromanyetik dalga daha fazla ya da daha az enerji taşır. Dalgalar titreşim frekanslarına bağlı olarak çeşitli enerji kategorilerine ayrılabilir. Elbette gökkuşağının renklerini oluşturan görünür ışığı buluruz ama sadece bu değil. Kızılötesi, ultraviyole, mikrodalgalar, X ışınları, radyo dalgaları ya da gama ışınları. Gözle göremediğimiz tüm dalgalar da elektromanyetik dalgadır. Bu radyasyonun büyük çoğunluğu bizim için görünmezdir. Ancak günümüz teknolojisi sayesinde bu dalgaları tespit eden ya da yayabilen özel kameralar ve cihazlar yapabiliyoruz. Bu prensip özellikle mikrodalga fırınlarda, telekomünikasyon ve diğer uzaktan iletim sistemlerinde ve ayrıca astronomide ve uzay teleskoplarında kullanılır. Astronomlar evreni farklı dalga türleriyle gözlemler çünkü bu, yalnızca görünür ışık kullanmaya kıyasla çok daha geniş ve ayrıntılı bir evren görüntüsü elde etmelerini sağlar. Elektromanyetik dalgalar her yerde bulunur. Yüklü parçacıklar hareket ettiğinde, hızlarını ya da yönlerini değiştirdiğinde böyle dalgalar üretirler. Ayrıca sıcaklığa sahip tüm nesneler bu tür radyasyon yayarlar. Bunu anlamak için mikroskobik ölçeğe bakmak gerekir. Bir nesnenin sıcaklığı atomlarının hareketliliğiyle ilişkilidir. Atomlar iki bölümden oluşur.
Pozitif elektrik yüklü bir çekirdek ve negatif yüklü elektron bulutu. Atomlar titreşirken elektron bulutlarını da sallarlar. Bu yapı sanki lastik bantla birbirine bağlıymış gibi davranır. Bu nedenle tüm bu elektrik yükleri sürekli olarak ivmelenmekte ve yön değiştirmektedir. Bu nedenle atomlar, maddenin sıcaklığı arttıkça daha yüksek enerjili elektromanyetik dalgalar yayarlar. Örneğin, vücut sıcaklığı yaklaşık 37 santigrat derece olan insan vücudu sürekli kızılötesi radyasyon yayar. Bu dalgalar gözlerimizle görünmezdir, başka insanların ışık verdiğini göremeyiz. Ancak termal kameralarla tespit edebiliriz. Elektromanyetik dalgaların çok ilginç bir özelliği de kutuplanmalarıdır. Daha önce gördüğümüz gibi, atomlardaki elektron bulutları çekirdeğe sanki lastik bantla bağlıymış gibi davranır. Atomlar hareket ettiğinde elektron bulutları çekirdekler etrafında her yönde titreşir ve oluşturulan dalgalar oldukça düzensizdir. Bu tür dalgalar kutuplanmamış olarak adlandırılır. Şimdi bu dalgaları yüklü bir parçacığa gönderdiğimizi düşünelim. Parçacık, dalgayı oluşturan elektrik ve manyetik alanlarla etkileşerek bir kuvvete maruz kalır. Bu yüzden dalga gibi ve dolayısıyla onu üreten atomlar gibi titreşmeye başlar. İşte bu şekilde örneğin milyonlarca kilometre uzaklıktaki güneş, dünyanın atmosferini ısıtabilir. Enerjisi, uzay boşluğundan geçen elektromanyetik dalgalar aracılığıyla yüzeyinden iletilir. Ancak atomların çok daha kontrollü şekilde titreşmesi de mümkündür. Elektron bulutları üç olası yoldan birinde titreşebilir. Bir masanın üzerine yerleştirilmiş ve çok gergin bir lastik bantla bir çiviye bağlanmış bir boncuk hayal edelim. Şimdi boncuğu fırlattığımızı varsayalım. Gözlemlediğimizde çoğu zaman yörüngesinin elipsler oluşturduğunu, bazen ise düz çizgiler veya mükemmel daireler şeklinde olduğunu görürüz. Atomlarda elektron bulutları boncuk çiviye çekildiği gibi çekirdeğe çekilir. Bu nedenle bu yükler de bu üç titreşim biçiminden birinde titreşecek ve doğrusal, eliptik ya da dairesel kutuplanmış, çok düzgün elektromanyetik dalgalar üreteceklerdir. Bu dalgalar kutuplanmış olarak adlandırılır. Örneğin, radyo antenleri atomları anten ekseni boyunca salınım yapmaya zorlar. Böylece doğrusal kutuplanmaya sahip çok düzgün dalgalar üretirler. Işığın kutuplanması çıplak gözle doğrudan görülemez. Gözlerimiz sadece ışığın şiddetine duyarlıdır, alanların yönüne değil.
Yine de bu, ışığın nesnelerle nasıl etkileşime girdiğini etkileyen çok önemli bir özelliktir. Özellikle belirli kutuplanmaları soğurabilen filtreler vardır. Bu filtrelere polarizör denir. Bu filtreler özellikle 3D sinema teknolojisinde kullanılır. Bu teknolojide iki farklı polarizasyona sahip iki görüntü aynı anda yansıtılabilir ve yalnızca bu iki polarizasyondan birini geçiren polarize lenslere sahip gözlükler tasarlanabilir. Son olarak elektromanyetik dalgalar birer dalga olduklarından uzayda çok belirli kurallara göre yayılırlar. Tüm dalgalar gibi elektromanyetik dalgalar da birbirleriyle üst üste gelir. Eğer iki tepe noktası aynı anda aynı yerde buluşursa iki kat yüksekliğinde bir tepe oluşur. Ancak bir tepe ile bir çukur üst üste gelirse birbirlerini tamamen yok ederler. Bu dalgaların üst üste gelme ilkesine girişim denir. Dalga girişimi, kırınım olgusunun temel nedenidir. Bu olgu, bir dalga küçük bir engelle karşılaştığında ya da çok dar bir yarıktan geçtiğinde gözlemlenir. Daha önce de gördüğümüz üzere, elektromanyetik bir dalga atomlardan oluşan saydam bir ortamda ilerlediğinde, elektron bulutları üzerinde bir kuvvet oluşturarak onları harekete geçirir. Atomlar içerisindeki bu titreşimler, başlangıçtaki dalgayla yaklaşık olarak aynı özelliklere sahip ve her yöne yayılan ikincil dalgalar üretir. Dolayısıyla ışığı belirli bir yönden göndersek bile ortam onu tüm yönlere saçar. Bu olguya saçılma adı verilir. Dünyanın atmosferi saçılma olayını açıklayan iyi bir örnektir. Atmosferin aslında bir rengi yoktur. Ancak Güneş, gezegenimize sürekli olarak elektromanyetik radyasyon gönderir, özellikle de gökkuşağının tüm renklerini içeren beyaz ışığı yayar. Bu dalgalar geçerken hava molekülleri titreşir ve ışığı her yöne saçar. Bu olay, dalganın enerjisi kadar güçlüdür. Kırmızı, sarı ve yeşil renkler görece düşük enerjili dalga boylarına karşılık gelirken, mavi tonlar daha yüksek enerjiye sahiptir. Bu nedenle elektronları en fazla titreşime uğratan ve dolayısıyla ışığın saçılmasına neden olan dalgalar mavi dalgalardır. Gökyüzünün mavi görünmesinin sebebi de budur. Son olarak bir elektromanyetik dalga bir maddeye, örneğin suya gönderildiğinde, dalganın bir kısmı madde içerisinden yoluna devam ederken, diğer bir kısmı geri yansır. Bu dalganın bir kısmı kırılırken, bir kısmı da yansır.
İncelemeye yansıma olayıyla başlayalım. İletken bir maddeye, örneğin bir aynanın metalik yüzeyine ışık gönderdiğimizde, yüzeydeki bazı elektronlar atomlara bağlı değildir. Bu serbest elektronlar, metalin elektrik iletkenliğini sağlayan temel unsurlardır. Işık dalgası yüzeyden geçerken, elektromanyetik alanlar bu serbest elektronları harekete geçirir. Yüzeyde elektrik akımları oluşur ve bu akımlar gelen dalganın biçimini tam olarak yeniden üretir. Yüzeydeki bu elektron hareketleri gelen dalgaya benzer bir dalga üretir. Ancak bu yeni dalga yüzeyin her iki yönüne de yayılır. Bu oluşan dalga yansıyan dalgadır. Bir aynaya baktığımızda aslında gördüğümüz şey, metal yüzeydeki elektrik akımlarının oluşturduğu bu yansıyan dalgadır. Diğer yandan elektrik akımlarının oluşturduğu bu dalga, gelen dalgaya tam anlamıyla zıt fazda olacak şekilde oluşur. Bu iki dalga birbirleriyle girişim yaparak gelen dalgayı yüzeyde yok eder. Bunu takiben, dalganın yüzeyi geçmeyi başaran kısmının, örneğin su gibi bir ortamda, farklı bir yönde ilerlemeye devam ettiği ve daha yavaş hareket ettiği gözlemlenir. Bu olguya kırılma adı verilir. Kırılma, aslında oldukça karmaşık bir olaydır ve yine birçok dalganın üst üste binmesi sonucu ortaya çıkar. Gelen dalga suyun içinden geçerken, atomlar ve çevrelerindeki elektron bulutları titreşir. Bu titreşimler, gelen dalgayla üst üste binerek onunla birlikte toplam bir dalga oluşturan yeni dalgalar üretir. Ancak bu yeni dalgalar, gelen dalgaya göre hafifçe faz kaymasına uğramıştır. Bu da ışık demetinin genel olarak yavaşlamasına neden olur. Burada önemli olan, ışık hızının aslında değişmediğini anlamaktır. Elektromanyetik alan her zaman aynı hızda tepki verir ve atomların ürettiği her bir dalga ışık hızında hareket eder. Ancak tüm dalgaların toplamı olan ışık ışını bu girişimlerden dolayı yavaşlar. Bu nedenle ışık ışınları bazı maddelerde boşluktaki yayılımına kıyasla daha yavaş hareket eder. Ve bu maddeler içinde ışığın ortam içindeki hızından hızlı hareket eden yüklü parçacıklar da olabilir. Ve bu durum bazı parçacıkların bir ortam içindeki ışık dalgasının yayılma hızını aşabilmesini mümkün kılar. Tıpkı bir uçağın ses hızını aşmasıyla oluşan sonik patlama gibi. Bu olay, bir ışık parlamasıyla kendini gösterir. Bu olguya Çerenkov etkisi denir. Günümüzde bu etki bilim insanları tarafından nötrino gibi parçacıkları tespit etmek amacıyla kullanılmaktadır.